Merhaba arkadaşlar, yeni bir ders videosuyla bugün yine sizlerle birlikteyiz. Bugün sizlerle beraber Sait Uçar'dan Ayrılığı Bilseydin adlı eseri icra edip notalarıyla beraber ayrıntılı bir şekilde göstermeye çalışacağım. Kemençem sol diyez seste. Parçamızın çalım kısmına geçelim. Kemençem sol diyez seste eserimizin nota kısmına geçmiş olalım. İlk kısım yerini yapmış olacağız. Burada ilk başta 7 adet fa notası yapmış olacağız. Fa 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 fa. Yani ilki 3, ikincisi 4 şeklinde yapalım. Fa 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 3 tane yaptık. İkincisinden 4 tane yapacağız. Fa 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 fa. Evet. Fa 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 fa. Yani toplam 7 tane. 1 2 3 1 2 3 4 şeklinde yapmış olacağız. Fa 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 diye çıkacağız. 1 2 3 1 2 3 4. 1 2 3 1 2 3 4 şeklinde çıktıktan sonra evet. Ne yaptık burada? Mi sol fa sol mi sol fa sol fa mi re. Mi sol fa sol tek yayda mi'de parmağım mi sol fa sol fa mi re. Evet, mi sol fa sol tek yayda, fa mi re tek yayda. Bir daha gösteriyorum. Yaptık. 7 adet fa'yı yaptık. Geri yayda mi sol fa sol, yani şu.
Mi sol fa sol'ü bu şekilde yapmış olacağız. Mi sol fa sol. Evet. İleri giderken de sol parmağımı kaldırdım. Fa mi re. Evet. Fa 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 mi sol fa sol fa mi re. Mi re mi yapacağız. Bu sefer geri gelirken mi re mi. Burada ne yapmış oldum? Mi fa mi fa mi. Geri gelirken mi fa mi fa mi. Yani 1 2. Mi'yi süslemiş oluyorum. Mi mi re mi mi re mi süslü mi re mi. 1 2 defa süslüyorum mi notasını. Ondan sonra mi re mi yaptıktan sonra re fa re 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 fa re fa re re fa re fa re re fa re fa re. Aynı mi fa mi fa mi gibi mi yaptık ya, burada da re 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 do re re do re do. Ne yaptık burada? Re do re do. Do'lar do diyez. Serçe parmağın yanındaki parmak da alıyorum. Şu do değil. Şu do'yu almış olacağım. Evet, ne yaptım burada? Mi, re, mi, mi, re, mi, re, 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 re yaptık. Yani süslü re, re yaptık. Re, re. Sonra re, do, do diyez, re, do. Tek yayda. Geri gelirken tekrardan süslü re, re, fa, re, re, fa, re, do, do. Serçeyi süslüyorum. Do, re, do, re, do yani. Do, re, do, re, do. Ne yaptım burada? Do diyez notasını süslü, serçe parmakla süslemiş oldum. Evet, bu kısmı bir çalmak istiyorum. Yaptıktan sonra bir dahaki kısım re, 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 re. Aynı fa'daki gibi fa, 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 fa yapmıştık ya. Burada da re, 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 si. Evet, re, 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 si. Burada ne yaptım? En sondaki re dediğim yer re, fa, re, fa, re şeklinde yine ikinci parmağımla fa parmağımla re, fa, re, fa, re 1, 2, 2 defa süsleyeceğiz. Re, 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 re yaptık. Geri gelirken Geri gelirken 1, 2, re, fa, re, fa, re, 1, 2 süsledik. Re, si, re, fa, re, fa, re yaptıktan sonra re, fa, re, re, si. Ondan sonra do, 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 si. Ne yaptım burada? Do, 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 si. Ama burada ne yapmış olacağım? İlk do, süslü do, do, süslü do, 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 süslü do, si. Evet. Do, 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 si. Uzun söylemiş olduğum do'lar do, re, do, re, do. Yani serçe parmakla süslemiş olacağım. Süslü do, do, süslü do, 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 süslü do, si şeklinde. Süslü do, do, süslü do, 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 süslü do, si. Evet, bu kısmı bir çalayım. El alışkanlığı, kulak alışkanlığı olsun size de. Bak burada do diyezi çift basmak değil de si parmağını çift tele basıp do diyezi sadece orta tele vurduğunuz zaman daha farklı bir tat, daha farklı bir ses almış oluyorsunuz. Gösteriyorum. Süslü do do, süslü do do do, süslü do si yaptıktan sonra buradan sonrası da burada da aynı şurada yapmış olduğumuz süslü do do, süslü do do do, süslü do si yaptık ya. Burada da bir dahaki kısımda da süslü re re, süslü re re re, süslü re re si. Devam aynı. Evet, gösteriyorum. Süslü re re, süslü re re re, süslü re re si. Do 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 si. Re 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 si. Do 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 si. Yani kalın tarafta yaptığınızla aslında ince tarafta yaptığınız aynı. Sadece birinde re notasını baz alıyorsunuz, birinde do diyez notasını orta telden almış oluyorsunuz. Re, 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 fa, re, fa, re yani re, fa, re, fa, re. Bunun ismi re, fa, re, fa, re. Hem nota ismini söylüyorum hem de parmak şeklini göstermiş olacağım. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. 1, süslü re, re, süslü re, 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 süslü re, re, si. Do, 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 si. Yaptıktan sonra buraya bir farklı motif daha var. Bunu isterseniz yapabilirsiniz, isterseniz yapmayabilirsiniz. Mi, re, mi, re, do, re, fa, re, re, do, re, fa, re, re, si. Evet, bu da farklı bir motif.
Yaptıktan sonra evet, burada da mi, re, mi. Ne yaptık burada? Mi, re, mi derken mi, fa, mi, fa, mi, yani 1, 2, mi'yi 1, 2 şeklinde süslemiş olacağız. Mi, re, mi, re, do. Do'lar yine do diyez. Re, do, re, fa, re, re, do, re, fa, re, re, si, süslü do, do, süslü do, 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 süslü do, si şeklinde yapmış olacağız. Evet. Burayı bir daha çalıyorum. Evet. Sonra birinin sonu sol ile bitiyor. Birinin sonu solsüz la ile bitmiş olacak. Ne yaptık burada? Si, la, si, re, si, do, si, do, si, la, si, la, si, la, sol, si, la, si, re, si, do, si, do, si, la, si, la, si, la yaptık. Tekrardan aynısını yapacağım. Si, la, si, re, si, do, si, do, si, la, si, la, si, la, sol. Ondan sonra re, fa, re, re, do, si, la, si, la, si, la, sol, la, la, si, la, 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 re, la, si, la. Evet, burada ne yaptım? İlki bitti. İkincisi. Evet. Burada la, la, si, la, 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 re, la, si, la. La, la, si, la, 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 re, la, si, la. Burayı isterseniz bu şekilde bitirirsiniz. İsterseniz la, la, si, la, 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 re, la, si, la yapabilirsiniz. İsterseniz de la, la, si, la, la, re, la, re, la, si, la. Bu şekilde yapabilirsiniz. Üç şekli var. La, la, si, la, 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 re, la, si, la ya da la, la, si, la, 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 re, la, si, la ya da la, la, si, la, la, re. Evet, burayı ritme uygun bir şekilde la, re, la, re'yi çaptırmış olacaksınız. La, la, si, la gibi. Evet, parçayı şimdi baştan sonuna yavaş bir şekilde çalacağım. Siz de benimle beraber çalmış olun.
Evet arkadaşlar, başaramadım ama unutmaya çalıştım. Bir parlament bir desen ikinize alıştım adlı eserimizi bu şekilde bitirmiş olduk. Eserimiz bu şekildeydi. Umarım siz de benimle birlikte çalışıp parçayı tamamlayıp benimle beraber çalmışsınızdır. Eserin sözlerini ve notalarını açıklama kısmına koyacağım. Umarım içeriği beğenmişsinizdir. İçeriği beğendiyseniz kanalımıza abone olup, yorum yapıp, arkadaşlarınızla paylaşıp beğen butonuna basmayı unutmayın. Bir dahaki ders videosunda görüşmek üzere diyorum. İyi günler.